Sesimizin ve görüntümüzün ulaştığı dünyanın en güzel izleyicileri, bir diğer ifadeyle Türkiye'nin sıcak sımsıcak insanları. Efendim Sayın Ekmel Ali Okur'un oraya gidiyordum. Yolum Özgen Gıda'ya düştü ki Özgen Gıda'ya uğramadan edemem. Kadir Özgen bizim vazgeçilmezimiz. O çok önemli bir insan, Mevlana gibi bir insan. Belediye evlerinde muhtar dahil herkes onu tanır. Bir Mevlana gönüllüdür o. Merhaba Sayın Özgen.
Merhaba Yüksel abi, hoş geldiniz.
Nasılsın?
İyiyim çok şükür. Siz nasılsınız?
İşler nasıl abi?
Hamdolsun iyi çok şükür.
Şu kilolardan ne zaman kurtulacağız?
Bu kilodan Allah izin verirse cumartesi diyetisyenine gideceğim. Bir diyetisyenle bir randevum var cumartesi. İnşallah o diyetisyenin verdiği programa uyup kilolardan kurtulacak Allah'ın izniyle.
Hadi bam senin kilonu böyle arttırsın, ben o diyetisyeni bir de konuk alayım. Selam da söyle benden kendisine.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Evet, burası Özgen Gıda efendim, belediye evlerinde çok önemli bir yer. Hala uğramadıysanız mutlaka uğrayıp Sayın Kadir Özgen'in bir çayını ya da kahvesini için sevgili izleyiciler. Türkiye'ye ne diyorsun?
Türkiye'ye sağlık, huzur, mutluluk diliyorum.
Evet, biz de sağlıklı, mutlu bir gelecek ümit ve duasıyla el sallıyoruz Kadir'ciğim. Abi, bas abi.